Ah, Pizza Tower. En sevdiğim fast-paced platformer oyunlarından biri. 2018'de Tour de Pizza tarafından yapılmaya başlanıp 2023'te yapımı bitirilen bir fast-paced indie oyunu. Hikaye, ana karakter Peppino Spaghetti'nin aniden Pizza Face adında uçan düz bir pizzanın Peppino'yu onun pizzacısını bir kulenin üstündeki nükleer bir lazerle bulmasını tehdit etmesi ve Peppino'nun da bunu durdurmak için kuleye gitmesiyle başlar. Oyunda Peppino kadar çok göremesek de Gustavo diye bir yan karakter de vardır ve bu karakter bize ne pahasına olursa olsun yardım etmeye hazırdır. Size bir fun fact, Gustavo'nun en iyi arkadaşı bir fare ve adı da Brick. Hadi gelin şimdi çok uzatmadan oyuna bakalım. Evet, bu. Oyun bu. Peppino sadece size bakıyor, bitti. Şaka yapıyorum, oyun tabii ki de bu kadar değil. Ana menüde bizi 3 tane save slotla Peppino karşılıyor. Bu 3 tane save slottan birini seçip oyuna başlıyoruz tabii ki de, genel oyun mantığı. Noise diye bir karakter de var oyunda ama ben size şimdi oyunu tanıtmak için Peppino ile oynayacağım. Tabii ki de oyuna ilk başladığınızda şöyle olacaksınız. Ne oluyor lan? Burası neresi oğlum? Bu nasıl bir ortam? What the hell? Ha, zıplama falan var. Eğilebiliyoruz. Bu nasıl oyun oğlum? Ney? Ha, öyle diyorsun. Vay, vay be, fena değil mi? Galiba bağımlı oldum. Şöyle diyeyim arkadaşlar, Pizza Tower nasıl bir oyun? Ya bağımlısı olursunuz ya da nefret edersiniz. Bu bu kadar basit. Şimdi gelelim en sevdiğim yanlara. İlk başta başlayacağım özellik, oyunda balance bir combo mekaniği var ve en sevdiğim şeylerden biri. Ne kadar düşman öldürürseniz o kadar combo veriyor ve tabii ki de bunun bir süresi var. İkinci en sevdiğim şey ise rank ve skor mekaniği.
Sol üstte de görmüş olabileceğiniz üzere bir skorumuz var ve bu skora göre bir rank, yani derecelendirme alıyoruz. Level'ın sonuna kadar gittiğimiz rank bizim kazandığımız rank oluyor zaten. Hani genel derecelendirme mantığı budur oyunlarda. Ve bir diğer sevdiğim özelliği ise her kazandığınız derecelendirmeye göre ayrı bir şarkı geliyor. Renkler derecelendirmeye göre şu, yani kolaydan zora doğru D, C, B, A, S ve en son ve en iyi renk olmak üzere P olarak sıralanıyor. Ve bir diğer sevdiğim özellik ise oyunda secret level'ların olması. Mesela şu an bir secret level'ı oynuyorum burada. Her bir level'ın bir hazinesi var ve bunları almak için az önce gördüğünüz pembe Jerome the Janitor denilen şeyi yanınıza almanız gerekiyor. Az önce kırdığım şey oyunun ana mekaniklerinden, yani her level'ın ana mekaniklerinden birini oluşturuyor. Pizza Time. John Pillar adlı az önce kırdığım kayayı ekrana resme de gelecektir. Eğer kırarsanız level'ın yıkılmasına ve Pizza Time'ın başlamasına sebep oluyorsunuz. Verilen sürede kaçmanız lazım. Eğer kaçamazsanız dediğim düz yüzlü Pizza Face adlı arkadaş sizi yemeye geliyor. Evet, yani tam olarak yemeye gelmiyor ama yani evet. Ha, doğru bildiniz. Ölüyorsunuz. Başka bir çok sevdiğim mekanik de Lap 2'nin olması. Yani Pizza Time'ı başlattığınızda level'ın başına doğru kaçmanız gerekiyor. Ama sadece burada da bitmiyor. Level'ın başına doğru kaçtıktan sonra Lap 2 portalına girip Lap 2'yi de yapabiliyorsunuz ki bu oyunun en iyi renki olan P rank yapabilmeniz için bir şart olarak sayılıyor. Ve eğer bu dediklerimin hepsini anladıysanız şu oluyor.
Oh my God!
Yani tamam, itiraf edeyim, P-rank almak bu kadar kolay değil. Şöyle ki 3 tane secret level'ı, yani az önce girdiğim ve söylediğim level'ı yapmanız lazım. Hazineyi bulmanız lazım. Level'ın başından sonuna bir combo sayısı tutturmanız lazım hiç kaybetmeden. Yani zaman sıfırlanmadan. Ve son olarak Lap 2'yi yapmanız lazım. Oyunda breakdance da var bu arada. Bu oyun süper Allah'ım ya. Bu oyunun Steam başarımlarını da unutmamak lazım. Yani bir sürü başarım var baya baya oyunun.
Oyunda 5 tane kat var. Adı üstünde Pizza Tower, yani katlar olacak tabii ki. Her katta bir tane boss olmak üzere, yani 4 tane level, bir tane boss olmak üzere 5 tane bölüm var. Şu an ikinci, üçüncü kata gittim ama dördüncü kattan sonra spoiler olacağı için maalesef gösteremiyorum. <laughs> Artık günah benden gitti yani, oyunu alın kendiniz oynayın. Ki kesinlikle öneririm yani almanızı. Steam'de 10 dolar sanıyorum. Tabii ki eski fiyatı Steam dolar kuruna geçmeden önce 31 liraydı. Ben 31 liraya almıştım. Gayet de güzel bir fiyattı hani Pizza Tower'a göre. Gidin oynayın ya işte. Daha cidden oyunda anlata anlata bitiremeyeceğim şeyler var. O yüzden yani ne kadar anlatsam yetersiz kalır. Oyun bana cidden güzel ve eğlenceli anlar yaşattı ki hala güncel olarak modları olsun, demoları olsun falan. Oynuyorum yani. Gayet güzel oyun. Tavsiye eder miyim? Dediğim gibi bence kesinlikle alın. Ama dediğim gibi herkese hitap eden bir oyun olmayabilir. Eğer fastpaced bir platformer arıyorsanız bu oyun sizin için gayet güzel olabilir. Hatta belki de en iyisi olabilir diyebilirim. Kanala yeni videolar için abone olmayı unutmayın. Eğer hani zaten hobi olarak yapıyorum ama desteklemek isterseniz desteğiniz takdirimdir yani. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın.